Bırakmak istiyorum da kahveyi sigarası içemiyorum.
Bir kere bıraktım, üç kilo aldım.
yirmi kilo verdim.
Ya benim içtiğim çok hafif.
Bu yaşadığımız çok ağır.
Abi bir gün bırakırım ya. Daha çok vakit var.
Maalesef çok geç.
Sigarayı bırak, hayatı bırakma.
Sigarasız birkaç saat bile duramıyorum.
Makinesiz tek nefes bile alamıyorum.
Ben sadece arkadaşlarım dışarı çıktığım zaman içiyorum.
Haftalardır dışarı çıkamıyorum.
Yok, hiç bırakmak istemiyorum.
Annem beni bıraksın istemiyorum.
Maalesef bırakamam.
Çok geç. Ameliyat edemem.
Sigarayı bırak, hayatı bırakma.
Bir tane sigara içmeden imkanı yok, ayılamıyorum.
Bıraktığımdan beri çok daha zinde kalkıyorum.
Benim de bir masrafım bu var.
Benim de günde on lira bağışla okuttuğum bir öğrencim var.
Yani bu yaştan sonra sigarayı bıraksam ne fark eder?
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Bir kere bıraktım. Sonra tekrar başladım.
Tekrar tekrar denedim. En sonunda başardım. Tam on yıldır ağzıma sürmüyorum. Evet, kalır mısın?
Sigarayı bırak, hayatı bırakma.
Kaybettiklerimiz. Ailemiz, dostlarımız, sevdiklerimiz, yerini dolduramayacaklarımız. Türkiye'de her gün yerini dolduramayacağımız üç yüz hayat sigara yüzünden kayboluyor. Fakat sigara şirketleri kaybettikleri müşterilerinin yerini kolayca doldurabiliyor. Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Buna dur diyebilirsin. Bırakabilirsin nokta org. Yeşilay.
Sigaradan çektiğiniz her nefes sizi koronavirüse karşı on dört kat daha savunmasız yapar. Tedavinizi zorlaştırır, iyileşme şansınızı düşürür. Koronavirüs sigarayı sever. Şimdi sigarayı bırakmanın tam zamanı. Yeşilay Danışmanlık Merkezi.
Sigara içmek koronavirüs riskini on dört kat arttırır. Şimdi on adımda sigarayı bırakmanın, iyi ve sağlıklı yaşamanın tam zamanı. Bırakma gününüzü belirleyin. O güne kadar kül tablalarınızı, sigara paketlerinizi ortadan kaldırın. Sigara kokan perdelerinizi yıkayın. Öncelikle bir hafta içmeyeceğim gibi küçük hedefler koyun. Kendinizi oyalayacak uğraşlar bulun. Evde spor yapın, bulmaca çözün. Dişlerinizi fırçalayın. Sık sık duş alın. Bol bol su için. Meyve ve sebze yemeyi ihmal etmeyin. Bol C vitamini alın. Sigara içen arkadaşlarınız veya dumanlı ortamlar gibi sigara içme isteğinizi tetikleyecek etkenlerden uzak durun. Sakız çiğneyerek, meyve suyu veya bitki çayı içerek sigara içme isteğinizin önüne geçin. Yemeğinizi yedikten sonra cama çıkın, temiz hava alın. Evde yapabileceğiniz basit hareketlerle en az kırk beş dakika spor yapın. Sigara içme isteğiniz gelirse on kez derin nefes alıp verin, yirmi dört saat dayanacağım diyerek içmeyi erteleyin. Sorularınız için Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ni dört yüz kırk dört yetmiş dokuz yetmiş beşi arayın. Nice sağlıklı nesillere. Yeşilay.